Pakistan'ın başkenti İslamabad'la simgeleşen bu cami çok ünlü bir Türk mimarın eseri. Vedat Dalokay'ın Ankara Kocatepe için tasarladığı bu cami, Pakistan'ın düzenlediği ve 43 projenin katıldığı uluslararası yarışmada birinci seçilerek İslamabad kentine inşa edildi. Yapımı 1986 yılında tamamlanan bu ilginç mimari yapı, kentin birçok noktasından rahatlıkla görülebiliyor.
Ünlü Türk mimarı Vedat Dalokay, Pakistan'daki Kral Faysal Camii'nde kubbe yerine piramit şeklinde bir form kullandı. Caminin bu şekli etrafındaki dağlarla çok güzel bir görsel uyum sağlıyor.
5000 metrekare üzerine kurulu olan caminin avlusunda yalın ayak dolaşmak mümkün. Zemini temiz tutmakla sorumlu görevliler büyük bir özenle cuma namazı için son hazırlıkları tamamlıyor. Caminin piramit şeklindeki tavanı en az kubbe kadar görkemli. Taşıyıcı sistemlerin büyük bir ustalıkla gizlendiği bu tasarım sayesinde içeride kesintisiz ve geniş bir ibadet alanı oluşturulmuş. Özgün tasarımların uygulandığı mihrap ve minberin arkasında bulunan duvarda canlı renkler kullanılarak Allah sevgisi ve mutluluk teması işlenmiş. Yılın dört mevsimi ziyaretçilerin ilgi odağı olan camide bayram ve cuma günleri yer bulmak için vakitlice gelmenizi öneririz.
Pakistan'da cuma namazına kadınlar da büyük ilgi gösteriyor. Kadınlar mihveri onlara yetmeyince kendilerine bu ek mekanda namaz kılma olanağı sağlanıyor.
Dua edenler, Kur'an okuyanlar ve binanın güzelliğiyle büyülenmiş bir şekilde etrafı meraklı gözlerle süzen çocuklar. Hutbe saati gelince camide adeta boş yer kalmıyor.
Cuma namazı için Pakistanlılar Faysal Camii'ni ağzına kadar doldurmuş durumdalar. Arkamda gördüğünüz yüzlerce kişilik cemaat şu anda hutbeyi dinliyor. İmam da hutbede cemaati sel felaketinde zarar görenlere yardıma çağırıyor.
Cuma sonrası Kanal Türk'ün sorularını yanıtlayan caminin genç imamı, Türk halkının Pakistan'daki sel felaketine gösterdiği duyarlılıktan dolayı özellikle teşekkür etti.
الدولة التركية الشقيقة.
Türk devleti her zaman yanımızda oldu. Biz Türkiye'yi kendi ülkemiz gibi görüyoruz. Sevinerek görüyoruz ki Türkiye, dünya ülkelerinden bize yardım elini uzatan ilk ülke oldu.
Namazdan çıkarken Türkiye'den de tanıdığımız bir sahneyle karşılaşıyoruz. Ama bu paralar selzedeler için.